Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün geldiğimde bir sürprizle karşılaştım. Şu anda da güzel bir yağmur var. Saat akşam 5 civarları şu anda. Gurk tavuğumuzun altında civcivleri çıkmış. Maşallah. Lakenvalderler, brakerler, evet, civcivlerimiz çıkmış. Bir tanesi de çıkmaya çalışıyor. Hemen soğutmayalım. Evet, tavuğumuz da hemen gitti yavrularının üstüne. Hemen boş kabuklarımızı alalım. Şöyle altına koyalım yumurtalarımızı. Evet. Bayağı bir yağmur var şu anda. O nedenle çok ses var. Onun için kusura bakmayın. Bizim elimizde olmayan sebeplerden dolayı. Evet. Boş kabuklarımızı altından alalım. Evet, civcivlerimizin maşallahı var. Çok tatlılar. Şöyle gösterelim. Siyah lakenvalder çıkmış bir tane. Yarın çıkımlar tamamlanır. Hepsi çıkar inşallah. Oo, bayağı kuvvetli bir yağış var arkadaşlar. Bayağı kuvvetli. Şu anda şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, şöyle 5. Evet. Şöyle 6 Blue Lakenvalder civcivimiz. Evet. Annelerinin altına gitsinler. 8 tane falan civciv çıkmış arkadaşlar. Maşallah. Gurkumuz baya performanslı çalışıyor. Evet.
İki tane yumurta kalmış. Demek ki 8 tane civciv çıkmış arkadaşlar. Evet, dışarıda da bayağı kuvvetli bir yağış var. Evet arkadaşlar, dışarının durumu bu şekilde. Bize kümesimize sığındık. Çok kuvvetli bir yağış var maşallah. Allah afetinden korusun. Bayağı kuvvetli bir yağış var Turhal'da. Şöyle görebiliyorsunuz. Çok kuvvetli bir yağış var. Evet, gurk tavuğumuz da bu şekilde yatıyor arkadaşlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Maşallah civcivlerimiz çok güzel. Sabah geldiğimde birkaç çıkmıştı. Şimdi de geri kalanı çıkmış. Sabah inşallah hepsi çıkar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.